Herze-, herkese iyi akşamlar. Ben Boğaziçi Üniversitesi Spor Kurulu'ndan Sude. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarına katılmaya hak kazanmış Olimpik Milli Yelkencimiz Ecem Güzel'le beraber güzel bir röportaj gerçekleştireceğiz. Sizin sorularınızdan tatlı bir on üç soruluk bir şey derledik. Umarım cumartesi akşamınız güzeldir ve yayınımızla daha güzel bir hale gelir. Eğer hazırsanız ekip arkadaşlarım şimdi Ecem Güzel'i yayına davet edecek ve yayınımıza başlayacağız.
Merhaba.
Tekrardan merhaba. Ecem, nasılsın?
Merhaba. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Karantinan nasıl geçiyor?
Ee, karantina aslında bizim iznimiz olduğu için tam karantina gibi olmuyor.
<laughs>
Antrenmanlara devam ediyoruz. Zaten e, yeni ben kamptan geldim Portekiz'den. Orada da karantina yok artık.
Hı hı. Hı hı.
E, ondan çok karantinayı yaşamadım diyebilirim bu seferlik.
Evet. İyi, çok güzel. Adına çok sevindim. Senin için çok güzel sorularımız geldi. Gerçekten de benim de cevaplarını merak ettiğim sorularımız var. Eğer sen de hazırsan sorulara geçelim. Ne dersin?
Evet, geçebiliriz.
Tamamdır. Seni daha yakından tanımak için ilk sorumuz gelecek. Yelkenle nasıl tanıştın ve kaç yaşında başladın?
E, Yelken'le ben birazcık şans eseri tanıştım. E, Bodrum'a yaz tatiline gittiğimizde bir arkadaşımın ya da aile dostumuzun, ıı, vasıtasıyla Optimist kursuna gittiğini öğrendim. O zaman da on yaşındaydım. E, Optimist adı bana oldukça merak edici, yani merak uyandırdı. O yaşta bir çocuk için zaten hani bana yelken olduğunu söylememişlerdi. Sadece Optimist kursuna gidiyor diye bir cümle kullanmışlardı. Ben bunu duyunca tabii merak ettim. Ben de gitmek istiyorum diye zorladım annemi, anneannemi. Daha çok anneannemle zaman geçiriyordum zaten o zaman. En sonunda, ıı, uğraşlarım çaba verdi ve beni kursa götürdüler. Öyle yelken kursuna başladığımı marinaya giderken öğrendim aslında.
<laughs>
Ee, böyle bir yelkene başlama hikayem var.
Gayet güzel, tatlıymış, beğendim. <laughs> Peki, yelkene yönlenirken idol olarak benimsediğin birisi var mıydı? Varsa kim?
Eee, ya aslında ilk zamanlarda tabii, eee, daha çok ülke içinde olduğumuz için daha yurt dışına yarışlara gitmeye başladıkça oradaki daha farklı sporcuları görmeye başladık. Eee, birbirinden başarılı kişiler var ve bunlarla biz yarışma imkanı da buluyoruz. Ama en benim dikkat çeken ve şu anda bile yarışan, herkesin gözünde efsane gibi gözüken ve idol olan Robert Scheidt, Brezilyalı. Eee, şu anda kırk üç yaşında sanırım ve hala lazer sınıfında yarışmaya devam ediyor. iki bin yirmi, yani iki bin yirmi bir olimpiyatlarında da lazerde, e, ülkesini temsil edecek. Sanırım yedinci olimpiyatı olacak.
Hı hı.
E, onu gerçekten örnek aldığım bir isim.
Seninle aynı kategoride olduğu için de büyük ihtimal daha çok etkilemiştir seni.
Yani evet, aynı tekneye biniyoruz ama erkeklerin yelken, e, yani lazer, e, standart olarak geçiyor. Ben lazer radyal kategorisinde yarışıyorum ama evet, aynı tekne, hiçbir şey değişmiyor. Sadece yelkenin boyu, metrekaresi değişiyor.
Hı hı.
Öyle bir farklılık var.
Anladım. Teşekkür ederim. Peki, izleyicilerimizin yelkeni daha yakından tanımaları için yelkende kaç branş vardır ve sizin branşınız neydi? Sen de laser'dan bahsettiğin için aslında güzel bir geçiş oldu bence bu soru.
E, evet. Ya, yelkende aslında birçok, gerçekten sayamayacağım kadar bir sürü branş var. Ama ülkemizde tabii ki de bu branşların çoğu yok. Yani optimist sınıfı var. E, başlangıç sınıfı olarak kabul ediliyor. E, genellikle böyle yedi yaşlarında, yedi on yaş arasında çocuklar yelkeni optimistle başlıyor. Optimistle tanış-, tanıyor yelkeni. Ondan sonra, e, tabii yaşlar büyüdükçe, on beş yaşlarına geldikçe çocuklar büyüyor, tekneye sığamamaya başlıyor, kilo alıyorlar, boyları büyüyor. Ondan, ondan sonra lazer teknesi onlar için ideal. Bu lazer sınıfının da üç kategorisi var. dört yedi, radyal ve standart. E, lazer radyal ve lazer standart, e, olimpik bir branş. Lazer radyal kadınlar için, lazer standart da erkekler için. E, eğer optimistten, e, vücut yapısı olarak müsait olmayan kişiler de, e, daha çok iki kişilik teknelere yöneliyorlar. dört yüz yirmi ve dört yüz yetmiş sınıfları var. E, bu iki kişilik teknelerde yarışıyorlar. dört yüz yetmiş sınıfı, e, kadın ve erkek için olimpik bir branş.
Hı hı.
E, iki bin yirmi yirmi bir olimpiyatları son, e, olimpik branş senesi ama hani bu olimpiyatta da yarışacaklar. Sonra ülkemizde olan fin sınıfı var. Ağır siklet, e, yelken sınıfı diye adlandırabiliriz. Tek kişi erkeklerin yarıştığı bir sınıf. E, sörf var. R S X sınıfı kadın ve erkek de olimpik bir branş. Ve zaten etrafımızda çok sörf yapan, e, kişileri görebiliriz.
Hı hı.
Sanırım, e, yelkenden daha çok sörf yapan olabilir. Özellikle Alaçatı'da, Çeşme'de çok sıkça bir, e, şey vardır. Alaçatı zaten sörf cenneti olarak, e, duyulur, geçer.
Evet.
Onun dışında işte Boğaz'da gördüğümüz, e, büyük yat, yatlar var. Yat yarışları yapılıyor. Bunlar da hepsi birer yelken sınıfı. Ama temel olarak Optimist, Lazer, dört yüz yirmi, dört yüz yetmiş, Fin, sörf, rüzgar sörfü gibi adlandırabiliriz ülkemiz için.
Anladım. Güzel. Peki gerçekten de olimpik bir sporcu olarak, artık seni olimpik olarak söylüyoruz. Olimpik bir sporcu olarak antrenman yoğun, e, programının çok yoğun olduğunu tahmin edebiliyorum. E, peki antrenman programı senin için nasıl? Yani hayatının kaçta kaçını kaplıyor?
Ya hayatımın tamamını aslında antrenman kaplıyor çünkü, e, yelken öyle bir spor ki bütün gününü ayırman gerekiyor aslında. Yani bir, e, yüzme yüzücüleri görüyorum mesela ya da stopçuları. Sabah erkenden havuza giriyorlar. E, günde okullarını ya da işlerini hallediyorlar. Akşam yine antrenmana giriyorlar. Tabii ki de aralarda daha farklı antrenman yapıyorlardır ama biz denize çıkmak için gerçekten rüzgarın en verimli olduğu, en güzel olduğu ve genelde günün ortasını kullanmamız gerekiyor. Gerekirse hani üç saat, dört saat denizde kalıyoruz. Ondan daha çok, ıı, zaman harcamamız gereken bir spor olarak görüyorum yelkeni. Ve sadece denizde değil, karada da denizde yaptığımız antrenman saati kadar karada da antrenman yapmamız gerekiyor. Ee, ondan antrenman saatlerimiz tabii bütün günü kaplıyor böylelikle.
Evet, zor bir program olmalı. Peki mesela bu süreçte okulunu nasıl bir arada götürdün? Çünkü öğle saatlerinde diyorsun, en aktif olman gereken saat yani eğitim kariyerin için.
Ya okul biraz zor ilerliyor tabii. Ee, ben hala Marmara Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Spor Yöneticiliğinde okuyorum. Yani, e, yelken ilk önceliğim oldu. E, çünkü şöyle düşündüm, ben bu treni kaçırırsam, e, bu tecrübeyi ed-, te-, tekrar başka bir şekilde, e, yakalayamam. Bu önümdeki rakiplerimi yakalayamam ama okulu bir şekilde bitirebilirim diye bir, e, ayrım noktasına gelmiştim. Orada biraz daha yelken ağır bastı. E, bu dönemde de online eğitimi birazcık değerlendirmeye çalışıyorum. Yani bir şekilde de verebildiğim dersleri ver-, vermeye çalışıyorum. Diğerleri yine kalıyor ama önemli değil, birazcık daha ilerleme kat etmeye başladım bu sene.
<chuckles> Çok güzel, adına çok sevindim. Peki hava şartlarından bahsettin. Yani gün ortasını tercih ettiğini söyledin. Peki, e, hava şartları ve iklimin senin antrenmanları programın için çok önemli olduğunu biliyoruz. E, antrenmanlarını planlarken bu konuda ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsun?
Ee, genelde aslında biz rüzgar şartı olarak ya hafif hava ya da sert hava olarak ayrım yapmadan her hava şartında denizde olmaya gayret ediyoruz. Çünkü yarışta bizim önümüze o günkü hava şartının ne olacağı bilinmiyor. Ondan her şekilde kendimizi ona hazırlamamız gerekiyor. Ee, aynı şekilde kara antrenmanı da o gün her gün yapmamız gerekiyor en azından. Ee, belki Yani şöyle ayarlayabiliyoruz. Çok sert, çok rüzgarlı olan bir günde, e, yine denizde kalıyoruz iki saat ya da kalabildiğimiz kadar. Belki bir saat oluyor. Bir saat bir saattir diye yine çıkmamız gerekiyor. Sonuçta o, o tecrübeyi de bir şekilde antrenmanda yine kazanmamız gerekiyor. Eğer deniz antrenmanı çok sert geçtiyse bu sefer karayı birazcık, kara antrenmanını birazcık hafifletiyoruz. Ya da o gün denize çıkamamışsak, e, kara antrenmanına ekleme yapıyoruz, uzatıyoruz ya da şiddetini arttırıyoruz gibi değişiklikler yapabiliyoruz antrenmanlarımızda.
Anladım. Yani her zaman bir denge oluşturuyorsun bir şekilde antrenman programında.
E, evet, evet, yani o haftalık, e, yorgunluğu ya da o yükü vücuduma yükleyebilmem için antrenman yükünü bir şekilde onu dengelememiz gerekiyor ki sonunda bir ilerleme kaydedebilelim.
Evet, kesinlikle. Peki, olimpiyat seçmesini kazanan ilk yelken sporcusu oldun. Aynı zamanda Galatasaray Yelken Şubesi'nde olimpiyatlara katılacak ilk kadın sporcu olarak ta- tarihe geçtin. Bu başarıyı yakaladığında hislerin nasıldı? Yani ilk bunu duyduğunda, ilk başardığını fark ettiğinde nasıl anlar yaşadın? Kimlerle paylaştın bu anı?
Ee, ya aslında bizim seçme süremiz biraz uzundu. sekiz dokuz ay gibi bir süreydi. Avrupa ve Dünya Şampiyonası'nı kapsıyordu. Ee, açıkçası Dünya Şampiyonası son yarışımızdı ve yarış bitti. Ya sonuçta kazandığımı ben biliyordum. Resmi bir açıklama olmadan hani onu, ona emindik. Ya ben şey oldum, ya gerçekten bitti mi şimdi seçme, bu kadar mıydı? Birazcık o stresin boşalma anı oldu sanırım.
<chuckles>
Yani bu, bu muydu yani? Oldu tamam. Şimdi sırada olimpiyat var. Tabii ki de o bizim seçmeyi kazanmak bizim için ilk hedefimizdi. Yani sadece olimpiyata gitmek bir hedef olamaz. Ama o sekiz dokuz aylık, e, bir sürenin stresi bir anda gidince ben bir şey oldum, böyle durdum. Gerçekten bitti mi? Emin miyiz? Gibi bir tepki olmuştu.
<chuckles>
Birazcık şaşkınlık, tabii ki de heyecan, mutluluk hepsi karışıktı.
Peki ailenden, sevdiklerinden, antrenörlerinden gelen tepkiler nasıldı? Gerçekten takımında ve Türkiye'de bir ilk başardın çünkü.
Ee, tabii kulübümden oldukça destek gördüm bu durumda. Zaten de daha önce dediğim gibi uzun bir süreçti. İki yarışın, iki yarış baz alınıyordu, Avrupa ve Dünya Şampiyonası. Avrupa Şampiyonası zaten iyi geçince Dünya Şampiyonası için de oldukça motiveydik. Ee, herkesin desteği çok çok iyiydi. Özellikle kulübümün, ailemin her zaman arkamdalardı. Tekrar teşekkür ediyorum onlara.
<chuckles> Çok güzel. Peki olimpiyatlara hazırlanırken yaşadığın en büyük engel mental açıdan neydi? Çünkü sporculuğun aslında fiziksel açıdan daha çok psikolojik bir süreci de var gerçekten. Özellikle bu karantina döneminde bu süreci nasıl yönettin? Bu belirsizlikle nasıl başa çıktın?
Ya dediğin gibi karantina döneminde özellikle en büyük, e, mental durum belirsizlikten kaynaklanıyordu. Çünkü olimpiyatlar ertelendi. E, neredeyse bir buçuk sene ertelendi. Yani altı ay vardı. Bir sene daha ertelendi. Bir buçuk sene oldu. E, ben orada bayağı birazcık moralim bozulmuştu. Çünkü önümüzde hazırlandığımız bir yarış var. E, ona gitmek için can atıyoruz ve bir dünyayı etkileyen bir olay oluyor ve bu erteleniyor. Tabii ki de hani her sporcu üzülmüştür. Ama sonunda biz bu bir seneyi artıya çevireceğimizin farkına vardık. Bunu böyle düşündük ve öyle de olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Ee, o karamsarlık yerini, e, daha çok motivasyona, daha çok antrenman yapmaya. Çünkü biraz da yelken sporu denizin, teknenin üstünde ne kadar çok kalırsan o kadar ilerleyebilecek bir spor. Yani denizde, e, vakit geçirmek lazım, kilometre yapmak lazım gibi düşünebiliriz. Ondan, e, bizim için artı bir senenin, e, daha iyi olacağına karar verdik en sonunda ve antrenmanlara son gaz haz-, as-, asılmaya devam ettik.
Aslında yelkenin bireysel bir spor olması da senin için avantaj olmuş. Çünkü takım sporları daha çok etkilendi pandemiye baktığımızda. Ve sen de bahsetmiştin bir röportajında bireysel olmayı daha çok sevdiğini, yalnız kaldığını denizde. Onun için de aslında avantajı çevirmişsindir bunu büyük ihtimal.
Evet, yani takım sporları tabii o kadar kişinin bir araya gelmesi daha zor. Yani herkesin farklı bir durumu olabilir ama tek bireysel branşlarda bu, bu daha kolay. Ondan, e, evet, bu açıdan şanslıydım.
<chuckles> Tamamdır. Peki, kendini nasıl motive ediyorsun? Yarış öncesi özel olarak dinlediğin şarkı veya motivasyon sözleri var mı? Kendini hatırlattığın durmadan mesela.
Yo, aslında öyle özellikle dinlediğim bir şey yok ama genel olarak zaten motivasyonum yüksek. Yani, e, yani özellikle yaptığım bir şey yok aslında.
Hani ya da antrenmanlarını da sorabiliriz. Hani antrenmanlarda dinliyor musun müzik ya da işte kara antrenmanlarında mesela?
E, dinliyorum ama özellikle dinlediğim şu an, e, aklıma gelmedi. Öyle karışık, karıştırdan basıyorum ve önüme çıkarsa.
<chuckles> Karışık bir playlist. <chuckles>
Evet ama mesela çok yorgun olduğum zamanlarda ya bugün nasıl bitecek? Bugün de işte dinlensek gibi beynim bana oyunlar oynuyor. Ben de diyorum ki bu antrenman son. Bu, hadi bu, bundan sonra bir tane daha var. <laughs> Şöyle böyle diye diye kendimi bir şekilde motive edip o günü bitirmeye çalışıyorum.
<chuckles>
Yani öyle durumlarda karşı karşıya kalıyoruz tabii.
Evet, doğru. Ee, bir tane daha röportajında ilk yelkene başladığında şey demiştin. İşte denizden ilk başta korkuyordum diye. Ve gerçekten de açık deniz baktığımızda, e, korkutucu bir tarafı olan bir şey. Ve açık denizde tecrübe ettiğin, e, ve bizimle paylaşmak istediğin bir anın var mı? Gerçekten bunu yaşadım, hani bu anımın kayıt altına alınmasını isterdim veya bunu eğer bir insana bahsettiğimde anlatıyorum dediğim bir anın.
Iıı, yani ne olabilir? Eee, geçen iki bin on dokuzda Japonya'ya gittiğimizde sanırım, eee, evet, eee, olimpiyatın yapılacağı yerde biz gitmeden önce, eee, kasırga m kasırga uyarısı vermişler ya da öyle çok şiddetli bir fırtına ve Ja- Tokyo'nun çok yakınından geçecekmiş ama çok etkilemiyordu daha o zaman gelmemişti. Biz denize çıktık. Eee, dalgalar inanılmaz büyüktü. Yani herhâlde, eee, ben şey dedim, tsunami falan geliyor diye.
<chuckles>
Çok büyüktü dalgalar ama hani onlar için normal. O kasırganın, tayfunun dalgasıymış. Daha hatta gelmeyen tayfunun dalgası dediler ama yani çok büyüktü dalgalar. Böyle dalgadan inerken tekne uçurumdan atlıyormuşsun gibi oluyordu.
<chuckles>
Yani orada evet, kamera olsa da çekseydi keşke. Onu kaydetmek isterdim.
Evet. Güzel bir tecrübe olmuş. Gerçi belki de en zorlayan yarışlarından biri olabilir mi senin için?
Yani evet, eee, o o o o zaman gittiğimde iki tane yarış yapmıştık. Bir tanesi çok hafif hava olmuştu. Bir tanesi çok sert hava olmuştu. Eee, yani ikisinin de çok zorluğu vardı.
Tamamdır. iki dakika. Heh, şu an geldim değil mi?
Evet.
Tamamdır. Ufak bir kesinti oldu ama sanırım sıkıntı yok. Son dediğini benim için tekrar edebilir misin?
Eee, ne demiştim? Ya, o Japonya'daki yarış, eee, tabii seçme bittikten sonra gittiğimiz bir yarıştı ama olimpiyatın yapılacağı yer olduğu için, eee, ayrıca bir önem arz ediyordu bizim için. İlk hafta çok hafif rüzgâr vardı. ikinci haftada tam tersi çok sert hava vardı.
Hı hı.
Bu iki hafta da oldukça zordu yani. iki iki haftada uçlarda yarıştık aslında. Bir tanesinde neredeyse, ııı, rüzgârsızlıktan yarış yapamayacak durumdayken diğer haftada çok rüzgârdan yarış yapamayacak durumda, o sınırda, ııı, yarışlar yaptık. Ondan zorlayıcıydı.
Evet. Ama güzel tecrübedir. Peki, Türkiye'de yelken yapmayı en sevdiğiniz yer neresi? Benim aklıma ilk Alaçatı, Alaçatı demem geldi. Yani Alaçatı diyebilirsin gibi. Ama senin bir favorin var mı?
Yok, Bodrum.
A!
Bunu ben ben de düşünüyordum uzun zamandır. Çünkü Çeşme'nin rüzgârı genelde daha elverişli olarak düşünür. Ben zaten Bodrum'da yelkene başladım.
Hı hı.
Eee, geçen sene de aslında geçen seneye kadar Çeşme olduğunu düşünüyordum bu en güzel yelken yapılacak yerin ama geçen sene Yalıkavak'ta çok güzel bir kamp yaptık. Eee, çok güzel rüzgâr, dalga. Bir ay orada bir güzel bir kamp kampımız oldu. Ondan sonra benim fikrim tamamen değişti. Ondan Bodrum diyorum.
<chuckles> Evet, şaşırtıcı bir cevap oldu. Bunu beklemiyordum.
Evet.
Peki, eee, tabii geçen seneyle bu sene arasındaki hedeflerin değişmiştir ama şu an sana gelecek beş yıl için hedeflerini sorsam, hedeflerin senin için neler?
Ee, şimdi ben iki bin yirmi dört olimpiyatlarına da devam etmek istiyorum. Zaten, e, çok az bir zaman kaldı aslında. Olimpiyatların bir sene ertelenmesiyle üç senemiz var. E, ve ilk seçme yarışları seneye başlayacak iki bin yirmi dört için. E, ben aslında bu zamana, bu olimpiyat için, e, yine ilk onda bir hedef koymuştum kendime.
Hı hı.
E, bu olimpiyattan sonra yine aynı şekilde, aynı hızda daha da üstüne katarak, e, diğer olimpiyatlara çok hazır bir şekilde gitmeyi hedefliyorum. E, yani tabii ki de bir Avrupa, bir dünya derecesi çok iyi olur bu dönemin içinde. Çünkü rakiplerim gerçekten çok iyiler. Hepsi iyi yelkenciler. E, bu, bu rakiplerimin içinde ben de bir yerde parlayabilirsem, parlarsam, e, benim için çok güzel bir şey olacak. Hedeflerimin arasında bunlar var kısaca.
Çok güzel hedefler. Hem ülkemizde çok iyi temsil ettiğini biliyorum uluslararası düzeyde de. Yani çok küçük yaşta uluslararası düzeyde yarışmaya başladın.
Teşekkürler.
Gerçekten de bizim için de çok gurur verici bir şey.
Teşekkürler.
Peki yelken sporunun Türkiye'deki geleceği ile ilgili düşüncelerin neler? Ülkemizde bu sporu ileri taşımak için hangi adımlar atılmalıdır sana göre?
Ee, yani öncelikle sanırım bizim, e, bir federasyonumuzun tam olarak bir tesisi yok. Yani herkesin birleşip kamp yapacağı düzenli bir alanımız tam olarak yok. Ha, federasyonumuz bunun için çalışmalar yapıyor ama sanırım en büyük eksiğimiz şu anda Türk yelkenciliği olarak bu. Ee, yerleşik bir düzen, düzenimizin olması. Biz nasıl yurt dışında kampa gidiyorsak yurt dışındaki sporcuları da kendi ülkemize çağırıp burada antrenman yapma fırsatımız var aslında.
Hı hı.
Çünkü çok güzel. Her kıyısı çok güzel Türkiye'nin.
Evet, doğru.
Çok güzel yelken yapabileceğimiz yerler var. Ama, e, böyle bir sorunumuz olduğu için tam olarak da insanlara bir şey diyemiyoruz. Biz daha çok gidiyoruz oraya. Onlar da çünkü bir tesis olmadığı için belki de, e, burayı sormuyorlar bile. Türkiye'de ne var, siz ne yapıyorsunuz diye sormuyor da olabilir. Böyle bir ihtimal de var. Yani herkes, e, bizim kulübümüzün tesisi var Kalamış'ta.
Hı hı.
Çok güzel, yelken elverişli bir tesis. Ama Yelken Federasyonu için böyle bir yer olsa bence çok iyi olur. Kesinlikle çok verim alırız bütün yelkenciler olarak bundan.
Evet. Yani, e, yurt dışına gelen sporcuları da ülkemizde ağırlamak hem ülkemizde de yelken sporunu geliştirecek en büyük faktör olabilir bence.
E, bence de kesinlikle.
Devam ediyorum.
Galiba son sorumuza geldik. Bu kadar hızlı bitmesini istemiyordum ama gerçekten <chuckles> zaman çok hızlı geçti.
Çok hızlı geldi. <chuckles>
Gerçekten güzel keyif aldım ama. Boğaziçi Üniversitesi olarak bizim de bir yelken takımımız var. Seninle bir, e, yirmi dakika önce yaklaşık bunu konuşmuştuk. Sizin yolunuzu takip etmek isteyen yelkencilerimize neler söylemek istersiniz?
Ya öncelikle, e, gerçi yelken için değil sanırım, e, yapılacak, yapılan her sporda ya da, e, yap-, yaptığınız işte bile o işi sevmek, severek yapmak en önemlisi. Özellikle yelkene girersek, e, yelken sporundan bahsetmek istersek, e, yelken zor bir spor çünkü kışın da yarışlarımız oluyor. E, zaten sizin de takımınız varmış. Belki onun içinde olursanız beni anlayacaksınız. Kışın zor şartlarda, soğuk havalarda, e, denize çıkıp parkura gidip diğer rakiplerinizle yarışmak gerçekten çok zor oluyor.
Hı hı.
E, bu bile bence bir şey yani caydırıcı bir sebep aslında.
<chuckles>
Ama seviliyorsa her türlü şey yapılıyor. Sonuç olarak, e, yani seviyorsanız tabii ki de yelkeni her türlü şartta yapabilirsiniz. Sadece yarışçı olmak için de yelkenci olunmuyor. Siz çok seversiniz teknede olmayı, denizde olmayı. Siz de yelkenci olabilirsiniz. Yani böyle bir ayrım, e, yapmak yanlış olur bence.
Evet, haklısın. Yani, e, Boğaziçi Üniversitesi Spor Kurulu olarak seni YouTube kanalımızda ağırlamak gerçekten hepimiz için çok güzel bir tecrübe oldu. Benim için de ayrıca çok güzel bir tecrübe oldu. Senin de izleyicilerimize paylaşmak istediğin, anlatmak istediğin bir şey varsa istersen konuşalım, sonra da yayınımızı sonlandıralım.
Ya böyle sorunca şu an aklıma gelmedi aslında anlatabileceğim bir şey.
<chuckles> Değil mi? Öyle oluyor.
Ya umarım, e, e, bir gün bir yerde karşılaşırız bir yarışta takımınızla, Boğaziçi'nin takımıyla. E, bir yarışta belki rakip olarak karşı karşıya gelebiliriz.
<chuckles> Herkesin çok isteyeceği bir şey olacağını sanmıyorum seninle rakip olmak ama gerçekten de güzel olur onlar için de.
Ya umarım karşı karşıya geliriz. Belli olmaz.
<chuckles> Değil mi? <chuckles> O zaman, e, umarım herkes için çok güzel bir akşam olmuştur. E, cumartesi akşamımızı biraz olsun güzelleştirirsek bizim için görevimizi yapmışız demektir. O zaman, e, tekrardan güzel yayınlarda gözükme-, görüşmek üzere. Ecem, seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Ben de memnun oldum. Teşekkürler.